15. haftaya hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
<laughs> Kavga mı ettiniz siz?
Yo.
Hı? Niye böyle yüzünüz düşkün? 14 haftalık performansınız. Artık grafik göstereceğim size performansınızı yükseltin diye çocuklar. Birinci haftadan 14. haftaya kadar yeşil çizgiler Ömer Eymen, mavi çizgiler Yusuf Emre. Toplam attığınız goller burada. 55 golle başlamışsınız, 172 gole kadar gelmişsiniz. Hatta 173. Son hafta Yusuf Emre ufak bir düşüş yaşamış. Ömer Eymen yaklaşmak üzeresin.
Ya bak ben şurada biraz düşmüşüm, bayağı sonra hep atmışım.
Performansınız gitgide artıyor. Evet. Burada bir geçmişsin Yusuf Emre'yi. Yine yaklaşıyorsun. Bu hafta geçersin diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık nasıl olur. 15. hafta maçları, derbi haftası, Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var. Trabzonspor Kasımpaşa maçıyla başlıyoruz. Trabzonspor bizim ligimizde Seksek Ligi'nde lider durumda bir maç eksiğiyle. Konyaspor 2. Eyüp 3. Samsun 4, Galatasaray 5, Beşiktaş 6. sırada. Fenerbahçe 8. sırada. Ama liderlik çok kıyasıya bir mücadele var. Birer puan, ikişer puan fark var. Trabzonspor Kasımpaşa maçıyla 15. haftaya başlıyoruz. Yusuf Emre hadi bakalım. Kaç yapacaksın? 2, 3, 4, 5, 5.
6.
6 mı?
Dedi.
Değdi mi?
Dedi.
Tamam. Değdi. Trabzonspor 6. Kasımpaşa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Trabzonspor mağlubiyetle başlıyor. Konyaspor bakalım Antalyaspor karşısında ne yapacak? Liderlik koltuğunu ilgilendiren bir maç. 2, 3, 4, 4. Antalyaspor Konyaspor karşısında 4 gol atabildi. Bakalım Yusuf Emre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Konyaspor Trabzonspor'un mağlubiyeti sonrası 10 gol atarak
Kaç?
liderliğe yükselme yolunda bir adım atıyor. 4. Göztepe Adana Demirspor. Bakalım Yusuf Emre Göztepe adına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Göztepe ilk yarıyı 18-0 önde bitirdi. Adana Demirspor 18 golden dönebilirse 3, 4, 5, 5. Adana Demirspor dönemedi.
Ömer Eymen 12 ile başladı. 4 ve 5 ile devam ediyor ve derbi maçına Fenerbahçe 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Ya ne 13'ü?
Benden de sekti.
Ya.
Tamam 12. <laughs> Fenerbahçe 12, Beşiktaş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.
12?
Nasıl 12?
Ne alaka?
Yere çarptı oğlum.
12'si ya. 12?
Nereye 12?
Cama çarptı.
Yere çarptı, cama çarptı. Cam olmasa zaten dışarı gidiyor. <laughs> Ne? Ne oğlum? Hayır, yanlış bir şey mi söylüyorum? Eyüpspor Samsunspor maçı. Hayır, tam tersi. Nasıl 12-12 ya?
Evet.
12 yapmadın ki.
12 yaptım.
Ha?
12 yaptım.
8 oğlum.
Ya 12.
Hı?
12.
Hayır, 8.
12.
12 değil oğlum.
12.
Ama cama çarptı.
Ben cama çarpsın ne olacak ya?
Hı? Eyüpspor adına mı? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Ya abim var ama ya. Sen de bu tarafa gelme.
Doğru.
Ya ne ya?
Yok, doğru diyor.
Ya her zaman böyle böyle mi kaçacağım?
Ama sen şimdi önünde duruyordun Ömer Eymen.
Ne yapayım? Otur. Oturmak istemiyorum.
Niye ağlıyorsun oğlum? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10, 10.
12.
Neyi sektirdin sen şimdi? 12 ne mesela?
Eyüpspor'a.
Az önce 14 yapmıştın.
Ya. Daha çok yapacaktım abim olmasaydı.
14 yapmış.
Şu an 14 yaptın, şimdi 12 yaptın.
12'ye düşürdün kendini. Nasıl olacak şimdi? Bir daha kafanıza göre iş yapmayın abi. Sektiren orada oturacak. Senin oturduğun yerde. Ayakta beklemeyeceksin Ömer Eymen. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Samsunspor 5. Eyüpspor 12. 12-5. Sivasspor Galatasaray maçı. Son 4 maç. Bakalım 200 gol barajına yaklaşabilecek misiniz? En azından geçen haftaya yaklaşın ya. Ömer Eymen 38, 78'e yaklaşman lazım. Yusuf Emre senin de 100 gol barajını geçebiliyor olman lazım.
Tamam.
Ömer Eymen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ömer Eymen Galatasaray'la 13 gol atıyor. Barış Alper bu hafta sakatlanmıştı. 13 golü Barış Alper'e armağan et Ömer Eymen.
O 30 Barış Alper'e armağan olsun.
Güzel.
Dede bak 30'dan direkt 51'e geldi.
Sivas Spor. Evet, çok güzel.
Şeyi.
Şimdi Sivas Spor. Bakalım 13 gole karşılık verebilecek mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Ya orada kafayla sektirmesen daha çok oluyordu.
25 gol attı Sivas Spor. Galatasaray'ın 13 golüne 25 golle karşılık verdi. Enteresan bir maç oldu. Kayseri Spor, Alanya Spor. Bakalım liderlik nasıl olacak, çok merak ediyorum.
Sen ne dur. Ya dede bakma ben biliyorum. Evet.
Liderlik nasıl olacak acaba? Yusuf Emre Kayseri Spor adına bakalım kaç gol atacak? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47.
47! 47! 47!
Yusuf Emre 47 gol atıyor.
47! 47!
Yusuf Emre 47 gol.
47!
Seksek Ligi'nin rekorlar rekorunu kırıyor. 47 gol.
47!
Kayseri Spor 47-0 <laughs> öne geçiyor. Bakalım Alanya Spor.
Şuraya mı yazacağım?
Evet, 47. 47-0 ilk yarısı önde biten maçta Alanya Spor.
Tek bir de rekorum da 47 idi.
Rekorun da mı 47 idi?
Evet.
Süper. Ömer Eymen 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 gol atabiliyor. 47-8. Başakşehir Hatay Spor maçı.
47.
Hatay Spor başlıyor maça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 golde kalıyor.
At.
Ömer Eymen'in morali bozuldu. Başakşehir başla.
Başlayacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 20,
Ah.
27 ve faul.
Ah.
Buraya faul var. Yusuf Emre sen vurdun. O sana vurmadı, sen vurdun oraya.
Ya.
Faul var. 27. Başakşehir 27. Acıdı mı?
Acıdı tabii.
<laughs> Hatay Spor 6. Ve 200 gol barajı aşıldı.
Oldu.
218 süper. Ömer Eymen 65 golüm var.
Oh. Ah.
78 geçen haftayı yakala oğlum hadi.
Oh. Ah.
Senden başlıyor. Çok mu acıyor?
Evet.
Evet, biraz acıtabilir orası. Hadi bakalım. Gaziantep adına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Oh.
Gaziantep 19 gol atıyor. Çaykur Rizespor'la Ömer Eymen. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ya of ya.
Saymıyorum. Tamam, oraya gitti. Al bir daha yap.
Tamam.
Saymıyorum bunu.
Bir daha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12.
12. 19'a 12 bitiyor.
47 be.
Ömer Eymen 12, 77. Aferin olsun. 78'di 77.
172.
Yusuf Emre 172 gol ile haftalık rekorun rekorunu kırıyor.
172. Yes. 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 Yes.
Yani fena bir rekor kırdın Yusuf Emre. Ne düşünüyorsun? Hı?
Güzel bir şey.
Güzel mi?
Evet.
Çalışarak oluyor değil mi? İşte sürekli böyle top sektirerek oluyor.
Evet.
Ömer Eymen 78 gol atmıştın geçen hafta. Bu hafta 77 gol. Güzel. Devamını bekliyorum çocuklar. Böyle devam.
249 yaptık.
Çalışmaya devam.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Puan durumunda alınan skorlar sonrası Konyaspor liderliği tekrardan ele alıyor. Eyüpspor ikinci, Trabzon üçüncülüğe düşüyor. Samsun, Kayseri, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş olarak devam ediyor. Grafiği açalım. Bir de grafik tablosu ne durumda ona bakalım.
15. hafta itibariyle Yusuf Emre makası çok büyük bir şekilde yukarı çekiyor. Toplam gol sayısı da doğal olarak yukarı doğru çıkıyor. Ömer Eymen'de bir gollük bir düşüş var ama olsun. Üzülme oğlum. Yaparsın oğlum. Üzülme. Üzülme çak. Ben sana inanıyorum. Sen de çak. Aferin sana. Çalışarak oluyormuş. Hatta bir tane kapanış top sektirmesi yap Ömer Eymen. Çok üzülüyorsun 77'ye düştüğün için ama olsun. 3, 4. Al bir tane daha yap. En az 20 yapacağına inanıyorum bak. Hatta şey yap. Dünya turu yap. Bakalım. Dünya turunu
Yapmayacağım.
niye?
İşte.
Neden?
Yapmayacağım.
Hı?
Yapmayacağım.
Yaparsın ya.
Hayır.
Çok mu üzüldün? Önümüzdeki hafta 100 golü hedef bak.
Yapmayacağım.
Kendine küçük küçük hedefler koy. 100 golü hedef koy. Onun için hafta içi çalış. 16. haftada ben inanıyorum yapacaksın oğlum. Tamam. Üzülme. Görüşmek üzere.
Tamam.